Efendim, Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu akşamlar dileklerimi sunuyorum. Bugün 7 Temmuz 2023. Saatinde şöyle bir daha hemen gözünüzün önünde bakayım. Doğru Adam Erdem olarak 22.40'ı gösterirken neredeyim? Kocaeli'ye bağlı Körfez ilçesinin Yarımca beldesi burası. Bakın burada sahilde bulunan bir park. Zaten sahil bu görmüş olduğunuz yer. Şöyle göstereyim bakın. Yeşilliklerde, çimenlerde insanlar cıvıl cıvıl. Herkes oturuyor, eğleniyor. Masalarını koymuşlar, sandalyelerini koymuşlar, kilimlerini yaymışlar, piknik yapanlar, balık tutanlar. Bakın şimdi burası yeşillik kısmı. Burada insanlar yiyorlar, içiyorlar, sohbet ediyorlar. Burası yürüme bandı, işte sahil tarafı, balık tutanlar. Denizimiz şöyle döndürdüğüm zaman bakın denizde görüyorsunuz. Şu tarafa geleyim. Şurada bir tane Nazende diye bir restorantı da var. Bakın tam karşı tarafta belli oluyor mu bilmiyorum. Orada yeme içme yeri de var. İbadetinden mahrum kalmak istemeyenler için mescit ve tuvalet de koymuşlar. Böyle bir yer görüşeceğiz.